Üf, ne zaman gelecek bu kadın?
Yola çıktım diye mesaj atmış.
Ay ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum İsmail Bey.
Vallahi İrem Hanım bir şey diyeyim mi sana? Heyecandan kalbim duracak gibi çıldırıyorum. Ben de çok merak ediyorum ha.
Tamam siz sakin olun. Oturun şöyle. Oturun oturun.
Oturabilir miyim da?
Otur otur. Hih, arıyor beni arıyor. Alo? Evet evet ben buradayım. Tamam bekliyoruz. Hoşça kalın. Yarım saat içinde orada olacağım dedi.
Uf.
Bekleyeceğiz artık.
Bu yarım saat dolar mı şimdi İrem Hanım?
Dolar dolar. Siz sakin olun. Oo Serpil Hanım hoş geldiniz. Bu ne güzellik. Buyurun.
Hoş bulduk. Merhaba İsmail Bey.
Merhaba Serpil Hanım, hoş geldin de.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasıl geçti çay buluşmanız? Anlatın bakalım.
Güzeldi. Çay içtik, sohbet ettik, <laughs> güldük, eğlendik.
Süper. Bir karar verdiniz mi peki?
Evet.
Serpil Hanım hala net bir şey söylemediniz. Kararınızı herkes bekliyor şu anda. Lütfen duyabilir miyiz?
İsmail Bey çok iyi biri. Ama
Ama?
ben elektrik alamadım.
İçim çok yanıyor güzel insan. İçimden bir ses değil ki çekip git buralardan. Her şeyi bırak arkana.
Çekip gitsen de hiçbir şeyi bırakamazsın ki buralarda İsmail Bey. Her şeyi yanında götürürsün kendinle birlikte. Bak, Üstad Cevat Çapan nasıl çevirmiş Kavafis'in şiirini. Yeni bir ülke bulamazsın. Başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir.
Sen yine aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka bir şeyi umma. Ömrünü nasıl tükettiysen burada, bu köşecikte öyle tükettin demektir bütün yeryüzünü de.
Yani sen şimdi demek istiyorsun ki uşağım, nereye gidersen git, dertlerin seninle gelir, kurtulamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.